Ya ya yağmur, teknede hamur, ver Allah'ım ver. Dolu dolu yağmur. Yağan yağmurla hali hazırda sesini kesen Ağustos böceklerinden fırsat bilip bir video çekeyim istedim. Oldukça sıcak ve kurak geçen günlerin ardından nihayet bugün bir yağmur başladı. Çok fazla değil ama hiç yoktan iyidir çünkü toprak inanılmaz susadı. Şurada şeftali var mesela. Ben burayı her gün sulamama rağmen şeftalinin hali bu. Normalde bu aşılı bir şeftaliydi. Kuçu üzerinden ben fence çiti yapmadan önce kuçu üzerinden gelip geçe kırdığı için dipten sürgün verdi. Seneye buna aşı yapılacak. Şu an için böyle. Daha öncesinde kivileri paylaşmıştım çiçeklerinden, dişi ve erkek kivileri. Onlar artık meyveye döndüler. Şöyle göstereyim, alırız bir maşallah bu arada. Belirtmiş olduğum gibi bunlar girintili olanlar, şu kısmında girinti olanlar dişi olan bitkinin yaprakları. Bu şekilde sivri olanlar da erkek bitkinin yaprakları. Hani şöyle göstereyim, bu kısım soldaki erkek, bu tarafta meyve yok farkındaysanız ve yaprakların hemen hemen hepsi ekstrem olanlar, nispeten oval olanlar var bunun gibi ama hani hemen hemen hepsi yaprakların bir çıkıntıya sahip. Bunlar erkek olanlar. Dişilerse buradakiler. Gördüğünüz gibi. Blog ve vlog takip edenler hatırlar. Burada kocaman bir çıkıntı, bir hafriyat vardı. O hafriyatı ben temizlemeye başladığım zaman altından şu taşlar çıktı. Hani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Zaten geri dönüşüm yapmaya çalışıyorum. Atık çıkarmamaya çalışıyorum. Ne yapayım derken böyle bir şey ortaya çıktı. Ben burayı biberistan yapacaktım. Hani hep biberistan diyordum. Zaten biberleri de ektim. Ekim ayında Antalya'ya gittiğim zaman arkadaşlar sağ olsunlar bol miktarda acı biber tohumu stoklamışlar bana. Burada ben acısızlıktan acı çektiğim için. Ve nitekim buraya da şöyle aralarda gözüküyor sanırım. Biberlerimizi ektik. Biberlerin yanı sıra değişik türlerde kabaklar da ektim. Bu aynı zamanda gölgelendirme de sağlıyor çünkü burası ciddi anlamda güneş görüyor. Ki şu kısmı henüz yeşillendiremedim mesela. O da olacak. Esas size göstermek istediğim kivide olduğu gibi pek çok bitkide cinsiyet olduğu. Mesela salatalık. Şurada gördüğünüz bir adet erkek salatalık çiçeği. Erkek çiçeğin dibinde, şöyle yakınlaştırıyorum özellikle, erkek çiçeğin dibinde bir çıkıntı yok farkındaysanız. Dişi olan çiçeklerde ise dişi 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 dişi.
Şu da dişi olan bir çiçek. Dişi olanın dibinde bu şekilde bir kesecik var. O sıcaktan etkilenmiş yalnız. Kabaklarda, salatalıklarda, kivilerde bu şekilde dişi ve erkek çiçek söz konusu. İlginç bir şekilde öncelikli olarak erkek çiçekler açmaya başlıyor. Şiddetli polen üretiyorlar. Polenlerle arıları cezbediyorlar. Ondan sonra dişiler çiçek açmaya başlıyor. Şuradakiler daha net görülebiliyor sanırım. Bunlar da mesela erkek çiçekler. Yine aynı şekilde bu da erkek. Hani altında kese yoksa eğer erkek olduğuna emin olabilirsiniz çiçeğinizin. Salatalık, kabak, başka hangilerinde var diye düşünüyorum ama aklıma gelmiyor şu anda. Salatalık türlerinde, kabak türlerinde bu kesin. Kivi de bu kesin. İçinde, çiçeğin içinde ya da altında bir kesecik varsa dişidir. Yok ise erkektir. Mesela şurada bir adet kabağımız var. Kese yok. Bu da erkek. Açacak, dişileri arıları cezbedecek, dişileri dölleyecek. Ondan sonra da şuradaki gibi kuruyacak. Böyle bir görev dağılımı var doğada inanılmaz bir biçimde. Bugünlük de bu kadar demeden önce şu karşıdaki güzelliği de göstermek isterim size. Burada aşılama konusunda araştırabildiğim kadar araştırıp öğrenmeye ve denemeye, uygulamaya çalışıyorum dediğim gibi. Burada bir tane elma ağacı vardı hafriyatın içerisinde kendi kendine çıkmış olan. Yine internetten öğrendiğim kadarıyla ben onu kestim. Komşunun bir başka komşudan aldığı armutla aşıladım. Bu dilcikli aşı tekniği, buna da alırız bir maşallah. Çünkü çok güzel tuttu. Ben bu kadarını beklemiyordum hani neredeyse. Bunu bir kesmem gerekiyor ama aşınız bu hale geldikten sonra 3 aşağı 5 yukarı güçlenmesi adına ve kırılmaması adına yaklaşık olarak 2 karış ölçüp, bu şurası falan anlamına geliyor, yarı yarıya anlamına geliyor. Kesmeniz gerekiyor. Neden? Bu gövdenin ve aşının güçlenmesini sağlıyor ve bitkinin meyveye dönmemesini sağlıyor. Çünkü ilk senesinde meyveye dönmesi aşının gelişimi için sıkıntı yaratabiliyor. Aşılarla ilgili ayrıca bir video çekmek istiyorum sonrasında çünkü pek çok tekniği burada denedim. Bazılarında başarılı olamadım. Bazılarında çok güzel, buradaki gibi başarılı oldum. Azimle devam ediyoruz öğrenmeye, araştırmaya, uygulamaya. Meow. Bebe. Pisileri de sevmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.